Kurban bayramıdır dedim. Ondan sonra millet dedim tatilde dedim. Orada buradalar dedim. Geziyorlardır dedim. Videoları izlemezler. Kimse dedim şu anda hobiyle ilgilenmiyordur. Hani tatilci tayfadan bahsediyorum. Daha nereye ilgilenmiyorsun? Bu evinde balığı malığı olan nereye çıkıp da gidiyor da. Hele ki şu ekonomide. Neyse birazcık bokunu çıkartmış <laughs> olabilirim. Kusura bakmayın. Bir aydır odayla alakalı hiçbir güncelleme görmüyorsunuz. Bir ay oldu mu lan? Bir ay oldu. Belki bir ayı geçiyor da olabilir şu anda. Her neyse. Bu bir aylık süreçte arka planda çok gelişme oldu. Çoğunu hiç kimse bilmiyor. Yarısını birkaç tayfa biliyor. Bu İstanbul'a gittiğim süreçten bahsetmiyorum arkadaşlar. Bunu zaten gördünüz de. Arka planda başka bir şeylerle uğraşıyorum da. Onu size sonra açıklayacağım. Şimdi değil. Çünkü onu şu anda bir yandan bak ben bir yandan kanala video atmıyorum ya bu bir aylık süre içerisinde. Arka planda ben biraz sizlere vlog hazırlıyorum. Onu izlediğinizde aslında anlayacaksınız kanala niye video gelmediğini. Onu bilahare konuşacağız. Ama olur da merak edenleriniz varsa onun hemen spoilerını vereyim. Kesin bir şey yok daha henüz. Arka planda uğraşıyorum ama belki de bu odanın son günlerini yaşıyor olabiliriz. Oradan şey yaparız. Gerisini ben size anlatırım. Vallahi hobimi bırakıyorum. Kanalımı bırakıyorum. Hayvanlarımı bırakıyorum. Onu zaman gösterecek. Bakalım neler olacak. Ama neyse. Boş verelim onu bunu. Odada neler değişti? Odada aslında hiçbir alt değişmedi. Odada değişen tek şey sadece sular azaldı ve sular gördüğünüz gibi eşit miktarda. Şimdi onlara bakacağız. Havuzda neredeyse su kalmamış gibi bir şey. Sadece yemleme yapıyorum. Filtreleri açık. Bir yandan da bu Oasis'in filtresinin videosunu hazırlayacağım. Şimdi onun editleriyle uğraşıyorum. Hani ben size demiştim ya bir filtre aldım ve bunu kullandıktan sonra sizlere açıklamasını yapacağım, işte tanıtımını yapacağım diye. Filtre 10 numara. Onu zaten videoda göstereceğim. O zaman şimdi lak lakı bırakalım. Iguana iyi durumda. Iguana sadece bir fazla nemlendirdiğim için ufaktan bir çıtırdan bacaklarında deri değişiminden kalma mantarlaşma olmuştu. Tedavisini yapıyorum. Şu anda gayet iyi durumda. Derilerini attı ve alttan yeşil derileri bacaklardan geliyor. Zaten meyvesini sebzesini doğradım. Ciguli'de durumlarını onu da bir göstereyim. Hızlı. Tamam mı? Çıtırdan şöyle bir odanın son güncelleme halini sizlere gösterdiğim bir vlog video olsun bu. Çünkü aman detaylı atayım, aman atmışken güzel atayım diye diye hiç video gelmiyor kanala. En azından şöyle göstermiş olayım. Dur lan.
There's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind.
Ciguli'de durum iyi. Ciguli'nin eşi geldi. Geldi dedim yani Türkiye'ye geldi. Alper abiyle zaten paylaşım yaptık, gördünüz. Ciguli'nin eşi Binnaz da aramıza katılacak ve bu geckolar ikilenecek. Gecko ailesi iki kişi olacak.
Got time to kill, I got time to feel, I took a red pill.
Değil mi lan? Tipe bak tipe.
I know life's short, so I wanna live real, but
Neyse Ciguli'de de durumlar gayet güzel. Onu da bir tık bu aralar böyle bir havanın sıcaklanmasından mıdır nedir bir nazlandı. Arada bir yem alıyor bir almıyor. Acıkınca mecburen yiyor zaten. Az önce bir fısfısladım çıtırdan.
Mis. Tamamdır. Onu da gösterdik. Videonun ana başlığı olan havuza bir gelelim. Muhtemelen öyle bir şey atmışımdır. Bilmiyorum ne attım, ne yazdım. Axolot'u ikilemiştim. Bir yazı satmıştım. Görmüşsünüzdür belki. Hatta shorts videoda attım. Sonrasında ikilediğim Axolot'u daha doğrusu şöyle bir Kırıkkale'den sağ olsun bir izleyicim Axolotl besliyormuş. Hatta çekilişlerden ona çıkmış. Bayağı bir beslemiş. Güzelce formu mormu iyi durumdaydı. Erkekti. Burada bir avukat abim var. Zaten onunla da video çektik. Bak arka planda o da geliyor. Onun ofisine bir axolotl akvaryum kurduk. Orada duracak o. Gibi gibi detaylar. Arka arkaya gelecek videolar, orada gösteririm size. Dur şu havuza bir geçelim. Dur lan havuzdan önce şunu göstereyim. Bak burada sular azalmış, görüyor musunuz? İvorler doğurdu bu arada. İvorlerin yavruları oldu. Tesadüfen gördüm yavrularında. Bak minik minik. 10-15 tane yavrusu oldu. Daha da içinde varsa bilmiyorum. İnanın almaya ayırmaya vaktim olmadı. Niye ayırdım? Onları göz önünde tutayım da ayrı bir... Oo, alttan gelen yavruya bak. Bak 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 bak. Şu ikisi var ya, bak bak. Önceki videolara girin. Önceki videolarda görürsünüz. Şu iki arkadaş. Bu ikiz dingiller. Gel lan oğlum bir durun lan. Şunlar yeni yavrularımız. Nasıl güzel renklenmişler maşallah. Güzel renklenmişler ha. Vallahi iyi olmuş. Dişi kovalıyor. Oğlum bunlar büyümüş de dişi kovalamaya başlamış lan. Maşallah maşallah, güzel güzel. Bunlar da artık ihtiyarladı. Lan dedeler. Şş, lan siz dede oldunuz lan. Kuyruklar da parçalanmaya başlamış ihtiyarlıktan. Ah lan bastona düştü bunlar. Bak bak canavar gibi alttan gelenlere bak. Fişek fişek yerinde durmuyorlar vallahi, dişi görüyor musun? 5 dakika durdurmuyorlar. Şimdi bunları bölme nedenim bu yavruları. Bunlara havuz mavuz yapıyorum ya. Şimdi ben onu anlatırsam ne olacak? Ben onları anlatmayayım size. Videosunu çekeyim. Ayırdım işte la, boşver. Sonra buraya gelelim. Burada bizim şeyler var. Japon Blue'lar var. Vallahi su buharlaşınca şu dışarıda kalmış bitkiler. Şimdi Levent abi bana çok pis sövecek de. Burada moslar burayı bayağı bir aldı başını gitti de renkleri bir cansız görüyorum. Neden? Tabii bakımsızlıktan. Burada bunların ribbon erkekler var. Pigme çöpçüler de burada. Pigme çöpçüler, ben dedim ki lan öldüm mü? Ne yaptım? Dedim, görünmüyor dedim. Ama onlar da bayağı burada çatır çatır. Bak yavrulara bak. Bir sürü yavru var burada. Lepistes yavrusu kaynıyor. Benim o da her yer lepistes yavrusu kaynıyor. Maşallahları var. Bunları halledeceğim. Tamam mı? Merak etme, böyle kalmıyor. Zaten şey halletmeden önce bir göstereyim dedim. Bak normalde ne yapabilirdim? Bunları güzelce sularını tamamlardım. Hemen bak şu o senin şu cam sileceğiyle güzelce silerdim. Derdim ki arkadaşlar bir aylık süreç içerisinde bakımlarımız devam ediyor. Beslemelerimiz devam ediyor demedim. Neden? Çünkü gerek yok. Neyse o olduğu gibi göstereyim ki bakım yaptığım videonun bir ne olsun, anlamı olsun. Herkes de böyle olabilir. Bazen canınız istemez. Askeri düzeyde yemlerini verirsin. Yaşam şartlarında bir sıkıntı var mı bakarsın, yok. O zaman birazcık öyle bırakırsın ki gördüğünüz gibi taş gibi hepsi. Bakayım havuzun durumu. <laughs> Havuzun durumuna bak. Oğlum su kalmadı havuza. Su. Dur şu camı bir açayım. Perdeyi daha doğrusu. Ay bura yavru kaynıyor bu arada harbiden. Alttan büyüyen yavrular. Sonra onun bir küçükleri. Yeni doğanlar. Karma karışık. Bak yeni doğanlar da var. Lan görünüyorum ben böyle anlatıyorum da. Önceki videoda baktım. Ben böyle vır vır anlatıyorum. Bir tane yavru görünmüyor. Bak alttan bak görüyor musun babayı, bak bak. Nasıl büyümüş.
İşte bunları ne yapacağız? Batım batım ayıracağız. İlk batımlar, ikinci batımlar. Abo! Burada bayağı bir yavru var. Oğlum bu bildiğin damızlık altı dişi olmuş lan şu. Damızlık altına yaklaşan var. Damızlık altı olan var. Yavru var. Güzel. Damızlıklar da kızlar da burada. Hatırlıyor musunuz eski videolarda İvolilere altın kızlarım vardı benim. Oğlum ne güzeldi lan. O zaman 5 bölmeliyi böyle. Hatırlıyor musunuz onu? O dönemden izleyen var mı hala aranızda? Altın kızlar diyorduk böyle. Çakmak kadar dişi balıklarım vardı İvolilere. Bunlar da böyle güzel burada takılıyorlar. Bu arada yavru yemiyorlar bunlar. Ya böyle alıştılar. Bak mesela içinde yeni doğmuş yavru var şurada. Abo file anam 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 anam. Ay dolu oğlum bura. Ben bunları var ya nasıl baş edeceğim bilmiyorum bu yavrularla. Bunlara çeki düzen vereceğiz. Son durumlar burada güzel. Her şey yolunda baba. Dur bunları bir yemleyelim. Birazcık şunları atalım. Bunlar böyle bir ye dursunlar. Bu arada kullandığım yem İnve. Alanlar, yazanlar, geri dönüş yapanlar var. Çok memnun olduğunu yazanlar. Oğlum biz öneriyorsak boşuna önermiyoruz. İnve marka yem. Malav İzmir'den yazıp alabilirsiniz. Bunu da şöyle atalım bunlara da. Yani şu erkeklerin zaten renklenmesin bak. Önceki videoda diyordum ya, ben bile şu an harbiden şaşırdım. Tabii üstte toplandıkları için siz onu görmüyorsunuz. Küçük veletler de nasıl mavileşmişler, hemen dişi kovalamaya başlamışlar adiler ha. Hemen şuraya gelelim. Yavruları yemleyelim güzelce. Ah yiyin kuzular. Oğlum var ya çiş gibi bakıyor bak. Su kalmamış. Emiş borusunun orada görüyor musun? Emiş yere ya o bunu mu? Kardeş sen kanatsız sinek mi yok mu böcek türü? Nasıl güzel bir böceksin lan, gel. Gel, örümcek mi bu, ne bu? Gel. Gel korkma gel. Şşş. Gel lan. Neyse işte böcekler möcekler odam tam bir şey oldu. Zaten sıçrayan örümcek hatırlıyor musunuz? Sıçrayan örümcek geliyordu benim odaya. Sıçrayan örümcek benim odaya günlük geliyor bak. Her gün benim pencerenin ağzından giriyorlar. Böyle benim şu yayın yaptığım bilgisayar var ya. Bak bilgisayarın şuraya geliyorlar. Oradan bana böyle şey yapıyorlar. Çip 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 çip. Bu kollarıyla bana orada kuru mu yapıyorlar, ne yapıyorlar? Bana niye kuru yapsın ki? Öyle bir şeyler yapıyorlar işte. Bir sürü sıçrayan örümcek geliyor gidiyor odaya her gün. Bu arada renklileri menklileri gelmeye başladı. Böyle üstünde turuncu lekesi olan var, siyah beyaz olan var. Acayip örümcekler girip çıkıyor benim odaya. Aa dur, şeyleri göstereceğim. Şimdi karideslerde minik minik yavrular var, tamam mı? Bir tane büyümüş yavru var. Bak şu kırmızı çok güzel büyüdü bu arada. Aa bak şu, aa ikisini de yakaladım. Bak şu bir. İkinci yavrumuz da tam oradaydı lan, nereye? Aa kayanın üstünde bak. Kayanın tam üstünde duruyor bak. Bak hareket ediyor şu an. Çok daha saydam olduğu için yavru görünmüyor. O kadar minik ki. Böyle minicik yavrular var içinde. Karideslerde üremeler var. Bitkilerde çürümeler var. Sıcaktan büyük ihtimalle, hava sıcaklığından. Bitkiler nanay. Hani yaprak veren, taze yaprak verenler de var. Çürüyenler de var. Arkadaki şeylerin durumu fena değil bak. Onlar yeni yaprak. Bak mesela şuradan yeni yapraklar açmış. Neydi lan o?
Anubias. Anubiaslar iyi durumda da diğerleri çok sağlıklı görünmüyor. Bu bakım yapamadığım süre içerisinde odanın son durumu böyle. Yavrular var, gelişmişler var. Bak dişiler yine hamile. Bak şu bizim alttan gelen yavru, yemin etkisini görüyorsun. Bak yemi boşuna önermiyorum. Reklam meklam sananlar var aranızda. Beni onlar galiba ilk defa izledikleri için herhalde reklam sandılar. Oğlum yemi kullanıyoruz. Soruyorsunuz, öneriyoruz işte. Hadi şu iki ihtiyar, bunları boş ver. Bak görüyor musun şunu? Bak toruna bak, toruna. Mis mis. Fişek gibi oldular vallahi maşallah. Dağda yavru mavru görüyorum ha bak, ağaçların oralarda gizlenmiş saklanmış yavrular var. Sıkıntı yok, bunlar yemiyor zaten. Bir problem yok. Deniz akvaryumunu çok soruyorsunuz. Arkadaşlar deniz akvaryumunda balıklar beyaz benek oldu. Tamam, gelen balıklar. Ve bunun önüne geçemedim ben. Bir sürü burada dur lan. Aha bak burada bir sürü şeyler gönderildi bana. Deniz akvaryumuyla alakalı. Bunların içinde tüpler var. Şırınga gibi. Dur. Öyle şırınga gibi tüpleri var. Bilmem nesi var. Daha arka planda damlaları var. Ivırı var, zıvırı var. Bir sürü teferruatı var. Bir tedavi yöntemine gittim. Balıklardan iki tanesini kurtardım. Tamam, beyaz benek olma olayını bitirdim. Tam dedim oh sevindim. Hop tekrar musallat oldular. Beyaz benekler de deniz akvaryumunda bizim akvaryumdakiler gibi değil. Yani biraz olaylar farklı. Şu an içerisinde deniz hıyarı var. Deniz hıyarı mı? Deniz hıyarı. Şu an içinde deniz hıyarı var. Şöyle minik deniz yıldızı var. Böyle minik minik deniz yıldızları var ama deniz akvaryumuna hiç dokunmuyorum. Hani sağ olsunlar Malav İzmir yapalım, tekrardan sıfırdan kuralım işte tüm döngüyü sıfırlayalım dediler. Ama ben yazık hayvanlara en azından biraz daha araştırma yapayım da öyle gireyim diye. Mesela ben girdim, aylarca güzelce baktık. Hiçbir problem olmadı. Sonra diğer balıkları eklediğimizde beyaz benek bize bir vurdu. Bilmediğimizden kaldık. O yüzden onları da iyice öğreneyim. Hiç belli olmaz. Belki tekrar kurarız. Belki başka bir şey yaparız. Yani bu çünkü şey akvaryum bu. Neydi lan o? Aman neyse işte ya, ben konuşmayı da unutmuşum video çekmeye çekmeye. Odadaki son durumlar böyle. Şöyle bir güncel. Neyse o. Onu göstermek için çektim size. Odam dağınıkmış, öyleymiş, böyleymiş. Ben olduğu gibi çektim. Son durumlar böyle. Ben şimdi bunlara bakıma girişeceğim. Ama dediğim gibi belki odanın son videosu olabilir bu. Şu görüntünün belki son videosu olabilir. Bırakıyor muyum? Ne oluyor? Onu sonraki videolarda göstereceğim, anlatacağım sizlere. Tamam mı? Bir vedalaşırız, bir şeyler yaparız. <laughs> Tamam neyse. Belki birkaç video atarım, ondan sonra değiştir. Bilmiyorum, bakalım. Ama dediğim gibi haberiniz olsun. Önden bilgiyi vereyim. Birden böyle şoklanmayın. Anlatacağım size olan bitenleri. Bildiğiniz gibi kanalımın katıl kısmı aktif. Bu video atmadığım süre boyunca katıllarını yenileyenler var. Aramıza yeni katılanlar var. Vallahi çok teşekkür ederim. Hani Twitch'ten çok rahat rahat canlı yayın yapıyorum. Sürekli ben bu arada sürekli Twitch'teyim. Haberiniz olsun. Orası burası gibi değil. Hani buraya tek tek imreniyorsun, özeniyorsun, editini yapıyorsun, saatlerini alıyor, bilmem ne yapıyor. Twitch'te bir şey yapmadığımız için basıyorum direkt canlı yayına giriş yapıyorum. Hatta geçen gün Akvaryum Odası'ndan YouTube kanalından canlı yayın yaptım. Öyle bir takıldık 5-10 dakika sonra, yok lan yarım saat mi durduk, bir saat mi durduk? Ondan sonra sildim şeyi, yayın tekrarını. Arada bir buradan da yapabilirim belki. Eğer bırakmazsam olayı. Neyse.
Umarım kendi kendime konuşmuyorumdur da dinleyenleriniz vardır işte buraya kadar da. Katıl üyelerimiz var arkadaşlar, onu bir okuyayım, ayıp olmasın. Bu kanala katıl kısmından destek verip aramıza katılan kanalın 3'te 1 hissedarı. Yani 2-3 yıllık bu kanal 1. yılında Burcu yalnız. <laughs> 1. yılında Burcu Özilhan var ve öncesinde de yorumlardan hatırlıyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Burcu Özilhan 13. ayında. Necdet Terzioğlu ona keza 11. ayında. Muzaffer Kaya 8. ayında. Ümit Efe Onan 15 gün önce aramıza katılmış. Hoş geldin Ümit. Sefa Akgümüş 1. ayında. Akvaryum Evreni 1. ayında hoş gelmiş. Savz 3. ayını yenilemiş. ADZL 2. ayını yenilemiş. Nopemat 12. ayında yine bir yıllık kanalın 3'te 1 hissedarlarından Kaan sağ olsun 12. ayında. Efe Yiğit Hoş 7. ayında. Baran Al yine 1. yılında. Baran da yine hissedarlardan. Sigma Akvaris Kerim sağ olsun 7. ayını yenilemiş. Erdem Kaya yine 7. ayını yenileyenlerden. Nur aynı zamanda kuzenim 2. ayını yenilemiş. Sungur abi 4. ayında. Mertko 5. ayında. Mert Ali Sayın 4. ayında. Yücel Yücel 5. ayında. Alttan da geliyorlar ha. Samet Sevtekin 7. ayında. Rıdvan Koç 7. ayında. Doğukan Koyun 7. ayında. B. Burak 06 9. ayında. Vay be, daha dün 1. ayında diye okuduğumu hatırlıyorum. Engin Ahmet 10. ayında. Ramazan Cerit 12. ayında, yine bizim bir yıllık hissedarlardan. Emrecan Akgün 12. ayında, yine kendisi de ona keza. Semih de öyle 12. ayında. Oğuz Çelik de yine Oğuz abi de 12. ayını tamamlayarak ya da yenileyerek aramıza tekrardan gelmiş. Farklı bir katıl okuma kısmı oldu bu da. İçimden geldiği gibi yaptım. Bu video birazcık vallahi içimden geldiği gibi oldu. Bütün katıl üyelerime, yeni gelene, en baştan beri destek verenlere, herkese çok ama çok teşekkür ederim. Sizler de dilerseniz aramıza katılabilirsiniz. Tamamdır dostlar, o zaman buradan aktaracaklarım bu kadar. Sonraki videolarda ne olur ne biter bilmiyorum ama bayağı bir size göstermem gereken, anlatmam gereken olaylar var. Bir vedalaşacağım size ya. Bir görüşeceğiz tekrardan. <laughs> Hadi o zaman görüşürüz sonra. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Şu videoya like atın da kanalda abone olun lan. Hadi bay bay.